İnne a'taynâkel kevser. Biz şüphesiz ki sana Kevser'i verdik. Kevser kelimesinin manası nedir? Bu konuda alimler, müfessirler ihtilaf etmiş. Cumhur-u ulema Kevser kelimesinin cennette bir ırmak, Kevser havuzu olduğu görüşündeyken İbn Abbas ise radıyallahu anhu Kevser kelimesinin çok hayır manasına geldiği görüşündedir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Kevser suresi indiğinde sahabeye dönüp diyor ki Kevser nedir biliyor musunuz? Sahabe diyor ki nedir ey Allah'ın Resulü? Allah Resulü diyor ki Kevser cennette bir ırmaktır. Allah subhanehu ve teala onu bana vermiştir. Onun üzerinde çokça hayır vardır. Bu hadis Buhari Müslim'de geçiyor. Yani Allah Resulü Kevser kelimesini cennette bir ırmak, Kevser havuzu diye tefsir etmiş. İbn Abbas ise diyor ki bu çok hayır demektir. Kevser havuzu değil, çok hayır demektir burada kastedilen. Hatta İbn Abbas'a soruluyor. Allah Resulü bu ayeti, bu Kevser kelimesini cennette bir ırmak diye tefsir etmişken sana ne oluyor da Allah Resulü'nün tefsiri üzerine tefsirde bulunuyorsun? İbn Abbas şöyle demiş. Allah Resulüne verilen Kevser havuzu, cennetteki ırmak, bu hayırlardan, bu çok hayırdan sadece bir tanesidir cevabını vermiş. Racih olan görüş cumhurun görüşüdür. Buradaki Kevser kelimesi cennette bir ırmak, Kevser havuzu anlamına gelir. İbn Abbas'ın dediği gibi çok hayır anlamına gelmez. Bakın Allah Resulü'nün tefsiri, tefsir usulünde Allah Resulü'nün tefsiri her şeyin üzerindedir. Evet, İbn Abbas'ın bu ayet hakkında görüşü, tefsiri bizim için kıymetlidir. Evet, İbn Abbas Seyyidül Müfessirin, müfessirlerin efendisidir. Evet, ama Allah Resulü bir ayeti tefsir ettiğinde artık bir Müslümanın başka bir görüş beyan etmesi düşünülemez. Çünkü Allah Resulü'nün tefsiri her şeyin üzerindedir. Allah Resulü bir ayeti tefsir ettiğinde o ayet, o konu bir Müslüman için kapanmıştır. Bu ayeti, bu Kevser kelimesini Allah Resulü cennette bir ırmak, Kevser havuzu diye tefsir etmiş. O yüzden Allah Resulü'nün tefsiri her şeyin üzerindedir. Racih olan görüş buradaki Kevser kelimesinin cennette bir ırmak olduğudur.